Karbonhidratlar bizim vücudumuzun enerji, temel bir enerji kaynağıdır. Bu yüzden kesilmemelidir. Sadece basit karbonhidratlar kesilebilir. Evet, e, kompleks karbonhidratlar yani baklagiller, tam tahıllı ekmekler kesilmez. Yağ yemek vücutta yağ yapmaz. Tam tersi aslında sağlıklı yağlar da vardır. Mesela avokado sağlıklı yağ içerir. Kuru yemişlerin bazıları badem, ceviz, fındık gibi bunlar sağlıklı yağ içerirler ve yağ yakım metabolizmasında da görev alırlar. O yüzden yanlış. Gece yemek yemek direkt kilo aldırır ama kısmen doğru, kısmen yanlış. Çünkü günlük aslındaki toplam enerjiyi barındırır. Sadece dezavantajı gece yemek yediğimizde daha çok böyle tırtıklama ve daha çok abur cubura yatkınlığımız olur. Bunlar da evet kilo aldırır. Detoks aslında vücudun zaten e, detoks yapan iki organı var. Bunlar böbrek ve karaciğerdir. Bunlar zaten kendi görevlerini yapıyorlar. Sadece detoks içerikleri açısından daha çok vitamin olduğu için, bazen de kalori düşüğü sağladığımız için kilo vermede destek sağlar, ödem atar. Yanlış. Sadece spor yaparak kilo verilmez. Çünkü kilo vermenin yüzde yetmiş sekseni beslenmedir. Siz çok yiyerek spor yaptığınızı zannediyorsanız kilo veremezsiniz, yanılırsınız, yanlış. Limonlu su yağ yakmaz. Hiçbir şey tek başına yağ yakmaz. Yağ yakımı için kalori açığı yaratmak gerekiyor. Sadece limon C vitamini içeriği sağladığı için limonlu su hem vitamin almamızı sağlar hem de sindirimi destekler. Evet, hızlandırır aslında, ancak bunu abartırsak kilo alırız. Bu yüzden de bunun dengeli bir şekilde olması gerekiyor. Kimine üç öğün yeterli olurken kimisine beş altı öğün yapıyoruz. Kimisine ise günde iki öğün yapıyoruz. Bu işte her metabolizmaya göre değişkenlik sağlar. Zayıflatmaz, evet belli bir kalori açığı yaratırsınız ama tam buğday, tam tahıllı ekmekleri devreye sokarak doygunluk sağlayabilirsiniz. Bu yüzden ne, ekmeği ne kadar veya neyle yediğimiz çok daha önemlidir. Yanlış, proteinin fazlası yağ olarak depolanır, protein olarak depolanmaz. Bu yüzden fazla kullandığınız zaman da hiçbir şekilde vücuda bir faydası olmayacaktır. Tam tersi yağlanmanıza sebebiyet verecektir. Hızlı kilo vermek, çok hızlı kilo verdiğinizde daha çok su kaybedersiniz ve kas kayıpları çok kolay bir şey olmasa da hani kasın yapısında su olduğu için su kaybettiğinizde kas kaybetmiş gibi olursunuz.
Çok fazla tercih edeceğimiz bir şey değil. Dünya Sağlık Örgütü der ki haftalık bir kilo verimi gayet uygundur. Yanlıştır. Sağlıklı bile olsa mutlaka porsiyon kontrolü önemlidir. Burada avokado, muz gibi besinleri sınırsız tükettiğiniz zaman enerjileri yüksek olduğu için kilo aldırır. Bitkisel çaylar zayıflatmaz, sadece ödem atma ve metabolizmayı hızlandırmada diyete destektir. O yüzden sadece bitkisel çay, bitkisel çaylarla, bitki çaylarıyla kilo veremezsiniz. Diyet eşittir aç kalmak değil, çünkü diyet sürdürülebilir bir beslenme alışkanlığı modelidir. Aç kalmak sürdürülebilir değildir. Yumurtanın sarısı kolesterol içerir ama kolesterol sağlıklı bir bireydeki kolesterolü yükseltmez. Glutensiz beslenmek, gluten intoleransı olan çölyak hastalarında evet gluten beslen, glutensiz beslenmek uygundur. Fakat herhangi bir sağlıklı bir bireyde gereksiz yere gluteni kestiğiniz zaman vitamin ve mineral değerlerini de düşürmüş oluyorsunuz. Bu yüzden bu cümle de yanlış.